Part üç, part dörde kadar gidecek galiba. Çok yoruldum. Bakın ben bu kadar video için uğraşıyorum. Daha CapCut'tan, CapCut pardon. CapCut'tan editleyeceğim. Neredeyse bir iki saatimi alacak. Ve siz izliyorsunuz, izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Bakın sizin için elli üç video çekmişim. Sadece on beş abonem var ya. on beş aboneye tabii ki de çok teşekkür ediyorum yine de. Ama diğerleri de abone olsun. İzliyorsunuz bakın. Tamam, izlemeye de seviniyorum. Ama abone olup like atmıyorsunuz. Lütfen abone olup like atın artık. Bakın sizi şu tuşa koyacağım, robot adam basacak yani. Yeter ya. Yeter. Yeter. Burada fotoğraf çekmemiz yok mu yani? Spiderman. Yanımda sevgilim var. Tamam. Çekelim. Portre. Şöyle. Tamam. Ve basın, tamam mı? Sürekli. Oluyor. Zor olacağım biraz. Takipçilerime çok teşekkür ediyorum buradan. Siz ne ara? Takip edilenler de. Ha. Mia benim arkadaşım arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Öyle. Hadi bakalım. O zaman kapanışı nerede yapalım? Burada yapalım. Güzel bir yerde. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz diyecektim. Tamam, ben burayı keserim. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de sizden bir ricam olacak. Biliyorsunuz ki yorumlar kapalı. Benim arkadaşıma bir kişi laf atmıştı. Yorumlar kapanmıştı. Bu anıyı da buradan söylemek istedim. Ee, bir de videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yani sana arkadaşım yanında yok. Yani ding dong. Ding dong. Ben de. Bye bye. Buradan bye bye işareti yapacağım. Bye bye arkadaşlar.